Sizinle konuşacağımız pek çok başlık var ama isterseniz sıcak başlıkla başlayalım. Kıymetli madenlerin değerleme farkları vergilendirilecek. E, dünkü vergi paketinde böyle bir madde de vardı. E, bize biraz anlatmanızı rica edeceğiz aslında Mehmet Ali Bey.
Evet, aslında bizim sektörün en önemli konularından biri bu. Çünkü e, özellikle bizim e, dışımızda oluşan bir fiyat hareketinin e, iç piyasaya yansımasında e, bir güncelleme yapılmadığı takdirde o zaman e, o e, fiyatın, e, düşük fiyattan aldığınız ürünün e, uzun bir süre sonra satıldığında, yüksek fiyattan satıldığında o aradaki farktan vergi oluşturulduğu için E, bu e, haksız bir e, kazanç e, vergisi gibi oluyor. Çünkü e, o e, örneğin iki bin liradan altının gramını almışsınız, e, sene sonunda üç bin beş yüz liradan satıyorsunuz ama e, üç bin beş yüz liradan sattığınızı tekrar yerine e, üç bin dört yüz elliden kayıyorsunuz. Esas yani onun kar marjı o elli liralık bir farktan alınması gerekiyor ama e, ilk giren ilk çıkar e, muhasebe sistemi nedeniyle böyle kazanılmamış bir e, e, fiyat farklılığından kaynaklanan e, bir vergi oluşmuş o, o durumda oluyor. E, aslında biz uzun yıllardan beri e, güncelleme yapılması e, gerekir diye e, ifade ediyoruz bunu. E, fiyat güncellemesi özellikle bilançolarda, ama böyle bir şey olmadığı için de kayıt dışılığın bir kısmı da bundan kaynaklanıyor. Çünkü e, kazanmadığınız bir e, bin beş yüz liranın örneğin vergisi e, sizin altın miktarınızı e, bu sefer e, düşürmüş oluyor. Dolayısıyla bu böyle bir düzenleme, bunun arkasından e, bunun daha geniş e, herhalde e, sektörü kayıt dışına alacak şekilde e, düzenleneceği kanaatindeyim. E, ben de şimdi ilk sizin yayınınızda bunu duydum. E, ilerleyen günlerde bunun daha somut bir e, e, şeysi, e, ifadesi çıkar diye veya uygulaması çıkar diye düşünüyorum.
Bir fiyatlamalara da geçelim e, isterim Mehmet Ali Yıldırımtürk. Şimdi e, hafta sonunda Trump e, suikast e, girişimini çokça konuştuk biliyorsunuz. Öte yandan Fed'in faiz indirimi, indirimi için e, Eylül ayına işaret ediliyor. Dün Goldman'ın Fed'in Temmuz'da faiz indirmesi için sağlam gerekçe var diyerek bir e, analizi de vardı. Dün ons altın iki bin dört yüz altmış dörtte rekor kırdı. Şu anda iki bin dört yüz altmış dokuzdan işlem görüyor. E, ons altında bu fiyatlamayı neye yormamız lazım ve e, üç bin, e, sizin iki bin yedi yüz üç bin arası bir yıl sonu beklentiniz vardı. Son gelişmeler ışığında bir değişiklik oldu mu yıl sonu beklentinizde, onu da merak ediyorum.
Şimdi bir süreden beri her hafta sonu, hafta sonunda bir e, e, hadise olur düşüncesiyle hep cuma günleri altın fiyatları genelde yükselişle kapatıyordu. Bu hafta da öyle oldu e, ve e, ama o yeterli olmadı. Hakikaten de işte e, Trump'a bir suikast girişiminde bulunuldu. Bunun e, hafta başında fiyata yansıması bekleniyordu ama e, bu bu e, yansıma e, esasında e, daha sınırlı kaldı. E, esas yansıma E, yine e, Amerikan Merkez Bankası Başkanı Powell'ın bir ekonomi kulübünde yaptığı konuşmada e, son gelen veriler e, enflasyonu e, hedeflere ulaştıracak düzeye e, doğru ilerliyor şeklindeki ifadesinin e, o e, bir defa faiz indirimi yapılacağı beklentisini ikiye üçe çıkarmış durumda. Bu da tabii ki altın fiyatını e, bir, bir noktada o baskıyı, her ne kadar faiz indirimi fiyatlanmış olsa bile o baskıyı da ortadan kaldırdı. Biraz da Trump meselesinden dolayı orta ve uzun vadeli düşünüldüğünde e, Trump'ın bundan önceki yönetiminde e, hayli gergin ve e, saldırgan bir yönetim e, e, uyguladığı için ve e, özellikle de ticaret savaşı daha ön plana çıktığı için yine böyle bir şey olur. E, artık bu suikastten sonra e, Trump'ın önü açıldı, e, seçilmesi e, çok olası gibi beklentiler oluşunca altın bundan e, olumlu etkilendi. E, zaten bir süreden beri baskılanan bir altın fiyatı vardı. Her ne kadar e, yılın ikinci çeyreğinde e, hızlı bir yükselişe geçmiş olsa bile daha sonra durağan bir seyre geçtiğini görüyoruz. Onu da işte Amerikan Merkez Bankası'nın e, sene başında e, üç defa e, hatta altı defa faiz indirecek bu sene derken bunun e, sürekli iskonto edilmesi gelen ekonomik veriler ve Powell'ın açıklamalarından sonra bir durağanlık e, seviyesine girmişti. Bizde de talebin biraz daha düşmüş olması da tabii ki uluslararası piyasaları da muhakkak etkilemiştir diye düşünüyorum. Merkez bankalarının alımları biraz ara vermiş durumdaydı. Ama şimdi bunların hepsi geride kaldı ve artık altın iki bin dört yüz doların altına gelmesi biraz zor görünüyor. Yeni bir trend başladı. E, dolayısıyla e, altında e, özellikle e, yükseliş trendinin e, başladığını ve suların ısınmaya başladığını söylemek çok da yanlış olmayacak diye düşünüyorum. E, muhtemelen Eylül-Ekim ayında e, iki bin altı yüz dolar ons seviyelerini e, bugünkü iki bin dört yüz yetmiş dolardan oralara doğru gidebilir. Ama bu yükselişin e, çok ani sert bir yükseliş olmadığı için düzeltmesinin de e, daha e, sınırlı olacağı kanaatindeyim. Böyle çok sindire sindire bizim tabirimizle bir yükseliş olduğunu görüyoruz bugünlerde. E, ve dolayısıyla mesela e, İran Cumhurbaşkanı'nın e, İşte Ramazan ayındaki o e, suikast sırasında, daha doğrusu e, helikopter kazası sırasında bir anda altın fiyatı iki bin dört yüz elli dolarlara altmış yetmiş dolarlık bir sert yükseliş yapmıştı ve orada tutunamadı, aşağı geldi. Ama bu seferki yükselişin hem faiz indirim beklentisinden hem de Trump'ın önünün açılması e, e, yorumlarından etkilendiğini görüyoruz ve dolayısıyla altın bundan böyle bu jeopolitik gerginlikleri de tabii satın alacak. Bu arada NATO zirvesinde Avrupa Birliği e, ülkelerinin e, Ukrayna'ya kırk milyar dolar yardım yapacağı ve e, işte NATO'ya dahil edilebileceği veya Avrupa Birliği'ne alınacağı Ukrayna'nın gibi e, tedirgin edici tabii gelişmeler var. Diğer taraftan Almanya'ya e, uzun menzilli füzeler yerleştirme e, olasılığı e, söz konusu Amerika'nın. Bunlar tabii o bölgedeki e, tedirginliği ve jeopolitik gerginliği artırıyor. Bu arada yine jeopolitik gerginlikten bahsetmişken özellikle de e, İsrail-Filistin arasındaki çatışma hala devam ediyor. E, dolayısıyla bunlar tedirgin edici şeyler. E, diğer taraftan e, zaten e, ticaret savaşı da gizli de olsa Amerika ile Çin arasında devam ediyor. Bunların hepsini düşündüğümüz zaman altın bundan olumlu etkileniyor ve para birimlerine olan güvenin de her geçen gün biraz daha azaldığını görüyoruz. E, bu da altını destekleyen gelişmeler. O bakımdan altın önü e, açılmış durumda ama e, benim beklentim e, iki bin yedi yüz dolar sene sonu itibariyle idi. Belki onu biraz daha geçebiliriz diye düşünüyorum. Ama e, Amerikalı büyük banka fon yatırımcılarının veya analistlerinin üç bin doları göreceğiz beklentileri var sene sonu itibariyle. Ben onu iki bin yirmi beşin ilk çeyreği itibariyle bekliyorum. E, dolayısıyla bizde de talebin biraz daha e, artık e, parasal sıkılaştırma ve enflasyonda eğer gerileme söz konusu olursa, ki şu anda çok belirgin bir şey yok, e, vatandaşın beklentisi açısından enflasyonun düşeceği konusunda. E, bunlar olursa belki içeride de e, bir miktar talebin düşmesi söz konusu olabilir. E, böyle olunca da tabii biz dünyada üçüncü altın ithal eden bir ülke olduğumuz için dış piyasayı burada da belki e, Türkiye'de etkili olabilir diye düşünüyorum. Yani yükselişi biraz daha finalleyebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla içeride de bunun yansımaları olacaktır. Dolar T L'de küçük çaplı bir hareketlenme olduğunu görüyoruz son iki üç günden beri. Çarpan etkisi aslında e, çok etkili değildi şu ana kadar ama bugünden itibaren çarpan etkisini de biraz e, e, fiyatın oluşumunda e, rol alacağı gibi görünüyor iç piyasa itibariyle. Dün itibariyle örneğin iki bin altı yüz yirmi beş T L seviyelerine kadar yükselen bir altın fiyatı gözledik. iki bin yedi yüz elli önümüzdeki e, günlerde veya haftalarda görebiliriz diye düşünüyorum bu noktada. Orada da sene sonu beklentim Eylül-Ekim ayında iki bin, üç bin iki yüz elli, sene sonu itibariyle de üç bin beş yüz T L seviyesi olma olasılığı var e, iç piyasadaki fiyat itibariyle.
Evet, ben de onu soracaktım aslında size Mehmet Ali Bey. iki bin dört yüz doların altına onsta e, geri çekilme zor görünüyor demiştiniz. O zaman e, bu yurt içinde de gram altın alacaklar için bir alım fırsatı dönemi midir şu an, öyle değerlendirebilirler mi?
Kısa vadeli olarak bunu söyleyemeyiz. Çünkü e, kısa vadede çok değişik gelişmeler olabiliyor. Merkez Bankası'ndan veya işte ayın on dokuzundaki yani Cuma günü e, Moody's'in yapacağı açıklamaların piyasaya belki bir iyimserlik her, her ne kadar satın alınmış olsa bile yansıması olabilir. Ama orta ve uzun vadede evet, biz sene başından beri orta ve uzun vadede artık iki bin yirmi dört yılının altın yılı olduğunu ve iki bin yirmi beşte de bunun devam edeceğini belirtiyorduk. Ve nitekim aynı düşüncedeyim. E, bu e, seviyeler orta ve uzun vadede alım için uygun diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Mehmet Ali Yıldırımtürk kıymetli katkılarınız için.